I've been watching you with dark eyes every night. Counting up your sins, I keep.
Tam Raptor'la atalım biraz. Boss erken attım yanlışlıkla. Öldü. Öldü öldü öldü. Öldü. El düşür hadi. Hadi lan. Oğlum kalkanlı ölmez ki piyesi.
Ölecek.
El düşmedi. Düşseydi ölürdü ama.
Varın süpür düş. Vur. Attım kür vur. Vur vur vur. Git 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 git. Attım ben sana kür. Attım ben çıkma. Attım Malis. Ne? Hala Malis'te.
Künü aldı.
Çıkma vur. Kendime attım. Var ya hazır bekle şimdi vur. El düştü. Bir daha düştü.
Ama kalkan takıyorum.
Lan bu kalkan takıyor ama. Ya devam et, tamam dön please.
Bence alışkanlıktır.
Evet evet. Attım tor. Attım sana 0-1. Var ya süperi bekle. Şimdi vur. Attım sana da bırakma böyle bırakma yeşil. Vur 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 vur. Bırakma var ya bırakma.
Oğlum kalkan takıyor olmaz ki böyle. Böyle vs mi atılır? Şimdi altarda bu 2 vs 2'de Warrior'lar kalkan mı takıyor?
Tamam git git.
Oğlum biz Sirius'ta PS'ler bile kalkansız oynuyor.
Ölecek ha. Attım şunu.
Serverlar arası değişiyor mu bu VS'ler?
Koştum.
Bitmez ki bu VS. Warrior kalkan mı takar? Tamam.
Var ya hazır. Bana attım ben küçük vur.
Öldü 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 öldü. Hadi lan. Hazırım hazırım.
Kendime attım. Bekle. Warrior'ı vur iki tane. Vur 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 vur. Presi son hazır. Koş tek yedi. Tek yedi presi. Attım ben sana satır. Öldü öldü öldü.
Evet beyler. Burak Jacoben ikilisi. Evet.
Başla kanka.
Yemin ederim ne yaparsan yap böyle adamlar gelir seni kötüler. Ne yaparsan yap bak.
Çıkma.
Çıkmadım. Kılıç silmedim bak.
Bastım ben çıkma. Bırakma ölecek presi. Şimdi ölecek attım sanki. Atmadım Malis. Le.
Hadi PK atalım ya. Burak.
Ya bu adam da tutturmuş PK PK. Oğlum beklesene bitsin. Adam dedi ki SC'miz bitene kadar atalım dedi.
Kaç kaç?
Bilmiyorum ki, saymıyoruz oğlum.
Lan toru değdiremedim adama.
Ne saymaz.
Attım Malis.
Adamlarla zevkine vs atıyoruz. Saplayayım.
Adam duvarın arkasına kaçıyor dev atamamam için amına koyayım.
Aynen.
Tam vur ona bak şimdi.
Şey yapacağım. <laughs> Şimdi terse kaçtı. <laughs> Fake attı bana. Ölme lan.
Öyle de tutup vur. Tam des atmadan vur. Yanına geldim zaten. Ve attım pres el düştü. Malis'i bırakma varıyor. Bırakma varıyor. Hadi kanka. Torlu bırakma ölecek. Tamam. Dön pres oradan. Attım sabını sana geliyor. Çıkma. Çıkma. Warrior hazır. Dön tekele. Malis'i devam et. Çıkma. Çıkma Warrior'dan hiç. Sonra attım. Dön presi vur kanka. Attım şunu.
Ya oğlum bu adam niye bunun etrafında dönüyor? Zaten zor tutuyorum onu. Öldü lan, öldü. Öldü lan.
Sonra attım. Reset'i hazır. At vur. Sen koş buradan presine. Koş buradan presine.
Oğlum bu şey kombosu, Hellblade kombosu yapılmıyor burada. Deneyeyim bir.
Warrior sür düş. Tüh. Bırakma. Hiç bırakma üstü Malis'te. Bırakma Warrior'ı. Attım ben sana bırakma. Bırakma. <coughs>
<clears throat> Bana hiç saat kalmış mana bas.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Çetin burada mısın?
Benim. Yayındayım bu arada.
Yayın açık.
Eyvallah.
Git başla, git başla.
Ben de dur. Bunda başka bir kombo yapacağım.
User left your channel.
Ölecek büyük ihtimalle ya, tor atarsa.
Yok ya, el düşürmüyor. Böyle el düşürmüyor.
Koştum. Bırakma. Geldi kürün. Var önünde biz düş. Dön vur. Priest hazır. Koş şimdi Priest'e. Koş vur öldü.
Ne bitti lan saat?
Net öldü. Ayağımına koyayım.
Dur bitmedi bitmedi.
Salla.
Sadece seve seve.
Altın tor.
Tamam öldü.
Humanist'e.
Warrior'a döndürebilirsin. Öldü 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 öldü. Öldü. Altar devam.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.